İznik Belediyesi Yaşayan İznik Hazineleri isimli projeyle İznik'te ustaları ölümsüzleştiriyor. Projeye konuk olan bu seferki isim Berber Recep Altın. altmış dokuz yaşındaki Berber Altın elli yedi yıldır işini aşkla devam ettiriyor.
bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi yıllarında Şevket Hoca'nın yanına başladım. Çıraklık dönemim şimdiki gibi değil. O zamanlar zor şartlar altında çıraklık yapıyorduk. Çeşme suyu yoktu. Mahalle aralarından, çeşmelerden, bakraçlardan su getirdik. Depomuza doldurduk. Artı sakal suyu için mangal kömürü yakardık.
İznik Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Biriminin hayata geçirdiği Yaşayan İznik Hazineleri projesinin yirmi ikinci belgeseline konuk olan Usta Altın, gençliğin muhakkak bir zanaatı olsun diyor.
Çocukluğumda nasıl başladıysam, başladıysam yetmiş yaşına girmek üzereyim. Daha da o heyecandayım. Daha da kendini yenilemek peşindeyim. Ama vallahi gençlere, şu anda genç meslektaşlarıma şunu öneririm. Yenileyin, çağa uyum sağlayın.